Hazırsak şöyle uzanalım. Uzandıktan sonra eğer uygunsa gözlerimizi kapatalım. Şöyle bir kendimize bakalım. Şu an nasılım ben? Bedenimi bir gevşek bırakayım. Ve bu meditasyondan en iyi nasıl faydalanabilirim? Ona niyet edeyim. Bütün bedenimi gevşetmeye niyet edeyim. Yani kalbini açmak aslında niyet dediğimiz şey. Kalple uyumlanmak yaptığın şeye. Niyet önemli biliyorsunuz ki. Ve bütün beden parçalarımıza dikkat getireceğiz bu çalışmada tek tek. Şimdi önce bedeninin yerle temas eden noktalarını bir fark etmeyi dene. Şu an bedeninin ağırlığını tam olarak bırakabildin mi bir fark et. Belki sıktığın bir yer var. Bacaklarına bir bak, şöyle bir fark et içten. Kolların, boynun, başın, karnın. İyice bir bırakmayı dene. Şu an çünkü güvenli bir ortamdayım. Evimdeyim. Evet. Ve dikkatimiz dağıldığında mutlaka dağılır, zihnimiz hareket eder. Sanki küçük bir çocuğun elinden tutarmış gibi zihnini geri getirmeyi dene o beden parçasına. Önce sol ayak parmaklarını fark et. Dikkatini şu anda sol ayak parmaklarına yöneltmeyi. Ayak parmaklarını belki önce bir hareket ettiriyorsun, sonra durduruyorsun. Daha iyi dikkatini verebilmek için. Ve dikkatini şimdi sol ayak tabanına getir. Ayak tabanın. İçeriden gözlemlediğini düşün. Ayak tabanını. Ve seni gün içinde nasıl da taşıdığını, sana nasıl hizmet verdiğini fark et. Ve belki içinden ona teşekkürlerini sunabilirsin. Şimdi sol ayağının bütününü fark et. Herhangi bir duyum var mı orada? Belki soğuk hissediyorsun, belki sıcak. Dikkati oraya verince belki bir uyuşma hissediyorsun. Ya da herhangi bir duyum hissetmiyor olabilirsin. Bu da doğal. Ama dikkatini oraya yöneltmeyi dene.
Biraz daha şimdi sol ayağından yukarıya doğru, alt bacağına doğru dikkatini yönelt. Şu an dikkatimiz sol alt bacakta. Bacağının böyle yere değen noktalarını fark et. Eğer kasıyorsan aldığın nefesle oranın birazcık genişlediğini imgeleyebilirsin. Her nefesinde birazcık daha rahatladığını. Eğer beden parçalarını gezerken çok ağrıyan bir durum olursa o zaman dikkatini oradan çekip başka daha sakin, nötr bir yere yöneltebilirsin. Şimdi dizini fark et. Sol diz. Sol dizini içeriden fark et. Şu an nasıl? Herhangi bir duyum var mı orada? Rahat mı? Sıcak, soğuk, belki giysinin temasını fark ediyorsun. Belki bir atma, bir yanma. Yine nefeslerinle o bölgeyi rahatlattığını, gevşettiğini düşün. Ve yine teşekkür et çünkü diz kapakların olmasaydı nasıl yürüyecektin? Ne kadar büyük bir iş yaptığını fark et. Ve biraz daha yukarı üst bacak, sol üst bacak. Dikkatimizi şu an sol üst bacağa getiriyoruz. Burası biraz daha geniş bir alan. Yerle temas ediyor. Oraları fark ediyorum. Ağırlığını bırakmış mı? Herhangi bir duyum var mı? Fark et. Bir anlam yüklemeye çalışmıyoruz. Bir duyum varsa da sadece görüyoruz. O kadar. Şimdi biraz daha yukarı sol kalçaya doğru dikkatimizi taşıyoruz. Sol kalça. Tam olarak yere ağırlığını bırakmış mı fark et. Şimdi kalçadan itibaren olduğu gibi sol bacağını bir bütün olarak algılamayı dene. Sol bacak ve bütün sol bacağına varlığı için teşekkür etmeyi deneyebilirsin. Ona sevgini ve şefkatini aktarabilirsin.
Şimdi buradan nazikçe dikkatimizi sağ ayağımıza doğru taşıyalım. Dikkatim şu anda sağ ayak parmaklarımda. Belki yine ufak bir hareket ettiriyorsun. Sonra hareketsizliğe davet ediyorsun. Sol ayak parmakların. Sıcaklık, soğukluk, nemlilik, kuruluk, herhangi bir his var mı? Şimdi sağ ayak tabanın, yine diğer ayak tabanın gibi bu da seni bütün gün boyunca taşıyor. Ona da şefkatini, minnetini belki kalben iletebilirsin. Şimdi biraz daha yukarıya sağ alt bacağa dikkati yöneltelim. Sağ alt bacağım şu anda rahat mı? Gevşek mi? Sıkıyor muyum? Fark et. Ve biraz nefeslerini oraya yönlendirdiğini düşün. Sanki burnundan giren nefes gidiyor, sağ alt bacağını doluyor ve orayı bir rahatlatıyor, bir gevşetiyor. Ve biraz daha yukarı, sağ diz kapağını fark et. Sağ dizin. Dikkatim şu an sağ dizimde. Nasıl sağ dizim? Rahat mı? Gevşek mi? Şimdi biraz daha yukarıya sağ üst bacak. Farkındalığım burada. Bu arada zihnin dolaşmaya çıkmış olabilir. Fark edersen bunu, zihnini sanki bir çocuğun elinden tutuyor gibi al, tekrar sağ üst bacağındayız. Oraya getir. Bu biz zaten zihni getirme çalışması. Sık sık dağılacaktır. Biz de sık sık tutup tutup getireceğiz. Bunu şefkatle yapacağız. Zorlayarak değil. Sağ üst bacağımı fark ediyorum. Ve şimdi sağ kalçamı fark ediyorum. Sağ kalçamın yere ağırlığını bırakmış mıyım?
Şimdi sağ bacağımı kalçadan itibaren ayağıma kadar bir bütün olarak algılamayı deneyelim. Sağ bacak. Ve iyi ki sağ bacağım var. Ona da belki sevgilerini kalben iletmeyi deneyebilirsin. Şimdi dikkatimizi nazikçe belimize doğru yöneltelim. Belini fark et. Aldığın nefeslerle belin biraz daha gevşesin. Yere ağırlığını bıraksın. Ne zaman stres olsak en çok sıktığımız yerlerden birisi de burası. Ve şimdi izin ver kendine, ne taşıyorsan yere doğru aksın gitsin. Buradan dikkatini karnına doğru yöneltmeyi dene. Sanki farkındalığın bir ışığı var ve şu an karnına doğru o ışık yöneldi. Karın bölgeni fark et. Şu an karın bölgen nasıl? Neler oluyor? Hareketli olabilir, sıkışık hissediyor olabilirsin veya da böyle bir daha geniş ve rahat hissediyor olabilirsin. Sadece fark et. Ve aldığın nefeslerle karnının biraz daha genişlediğini, rahatladığını fark et. Şimdi sırtına doğru farkındalığını yönelt. İki kürek kemiğin yere tam olarak yapışmış mı? Yoksa hala tutuyor musun? Tutuyorsan bırakmayı dene. Kürek kemiklerin rahat ve gevşek. Ve sırtında taşımış olduğun her neyse onun böyle sanki su gibi toprağa karıştığını imgele. Her nefesinde biraz daha yüklerini bırakıyorsun.
Şimdi buradan farkındalığımızı göğüs bölgemize doğru taşıyalım. Göğüs kafesin ve yine aldığın nefeslerle göğüs kafesinde belki genişleme fark ediyorsun. Nefes verirken tekrar daralma ve kalbini fark ediyorsun. En değerli hazinen kalbin şu an nasıl? Fark et. Rahat mı? Sakin mi? Tedirgin mi? Bir bak. Ve kendine içten bir şefkatini yöneltmeyi denesen nasıl olurdu? Belki elini kalbine koyuyorsun ve elinin sıcaklığını hissediyorsun. Ve kendin için iyi bir dilekte bulunabilirsin. Sakin olayım. Kendime daha şefkatli olayım örneğin. Hisset bunu. Ve yavaş yavaş boynunu hisset, boğazını, boynunu. Rahat mı? Gevşek mi? Çeneni fark et. Çeneni sıkıyor musun? Dişlerin rahat mı? Sıkıyorsan gevşetmeyi dene. Rahat bırak. Yüz kaslarını fark et. Yüzün şu an nasıl? Şöyle bir gevşetmeyi dene. Hatta mümkünse eğer azıcık şöyle bir gülümseme de koyabilirsin suratına. Hafifçe. Göz çukurlarını fark et. Şimdi başının tepesini fark et. Tüm saç diplerini ve bütün gün buradaki başının içindeki beyninin nasıl da çalıştığını, nasıl seni organize ettiğini, hayatta tuttuğunu, ona da belki şükranlarını, şefkatini kalpten gönderebilirsin. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Karnın şişsin, göğsün şişsin. Tüm bedenine yayıldığını düşün. Ve ağzından üfleyerek ver.
Tekrar burnundan nefes al. Bütün bedenini fark et. Aynı anda tüm bedeninle sen şu an buradasın. Ağzından ver. Bir kez daha al nefes burnundan. Tüm bedeninle var olduğunu fark et ve ağzından nefesi bırak. Şimdi ufak ufak el parmaklarına, ayak parmaklarına hareket getir. Bu hareket biraz daha büyüyebilir. Artık ellerini biraz hareket ettir, bacaklarını hareket ettir. Ve rahatsan, eğer hazırsan yavaş yavaş kalkabilirsin. Meditasyonumuz sona erdi.